Arkadaşlar yedinci sorumuzda bu A N dizisinin genel terimi bize verilmiş. Bu dizinin tam sayı terimlerinin toplamı kaçtır diyor. Değerli arkadaşlar burada tam sayıları bulabilmem için benim e, yerine bir, iki, üç diye yazıp değerlere bakmam çok uzun sürebilir. Hangi terimde denk geleceğini bilemem. Bundan dolayı arkadaşlar burayı biraz temel kavramlar konusu, biraz da polinom konusunu arkadaşlar alıp yapmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar ben bu iki n kare artı üç n artı on arkadaşlar öyle bir çarpanlarına ayırmam lazım ki bir taraf tam sayı olacak, bir tarafta kesirli kalması lazım. O yüzden de benim burada arkadaşlar polinom bölmesi yapmam gerekiyor. Burada n verdiğimizde iki n kare artı n olacak ve bunu çıkarttığımızda arkadaşlar eksi eksi bunlar gidecek ve iki n artı on kalacak. Daha sonra buraya bir yazdığımızda iki n artı bir çıkarttığımız zaman arkadaşlar dokuz kalacak. Bunlar gidecek. Ne oldu şimdi bakın burası arkadaşlar. Ben şurayı yani iki n kare artı üç n artı dokuz olarak ayırıp iki n artı bire böldüğümde buradan ne gelecek bana? N artı bir gelecek. Burası dokuz değil pardon bir olacak. Yanlış oldu. Artı şurada dokuz kalacak ve iki n artı bir olarak ben bunu ayıracağım bakın. Hiçbir değişiklik yok bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bunun yan tarafında dokuz bölü iki n artı bir geldi. Bakın artık benim A N genel terimim bakın bu hale geldi mi? Artık bundan sonra benim odaklanmam gereken yer şurası arkadaşlar. iki n artı birin dokuzu bölecek değerler olması. Burada ne var? bir değerini veremem. bir değeri olabilmesi için burada iki n'nin arkadaşlar şuranın sıfır olması lazım. E buranın sıfır olması için n'ye sıfır vermem lazım. Ama benim a sıfır diye bir terimim olmaz. O yüzden buraya üç ve dokuz değerlerini vermekten başka bir şansım kalmıyor. O zaman iki n artı birin üç olabilmesi için arkadaşlar benim n yerine bir yazmam lazım. A bir. bir yazdığımızda arkadaşlar bakın ne oldu burası? dokuz bölü üç oldu ve sonuç beş oldu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buranın dokuz olabilmesi için benim n yerine dört vermem lazım. Yani A dördü almam lazım. dört artı bir beş artı <clears throat> dokuz bölü dokuzdan arkadaşlar sonuç altı gelecek. İki tane terimim arkadaşlar benim tam sayı altı ve beş. Onların toplamı da arkadaşlar nedir? on bir yapar diyoruz D şıkkı.